Evet, Kerime'nin kumbarasını açıyoruz. Kerime yürü kumbaranın başına.
İsmail, şöhret olursun bak.
Kerime yürü kumbaranın başına hadi. Gel bakalım içinde kaç para birikmiş, gel.
Sana kamera
Gel. Bak bakalım yürü. Yürü bak bak. Aa, paralar. Paralar çıkıyor Kerime. Kerime paralar çıkıyor bir sürü. Aa.
En iyi senin ora. Senin değil mi onu?
Kerime kumbaranı kırdık. İçinden paraları çıkaracağız.
Çektin mi buraya?
Evet. Topla.
Evet. Wow, ağzına kadar birikmiş. Evet.
Dök bakalım dök.
Wow, Kerime çok paran olmuş.
Vay.